Zamanın Kültür Bakanı Ertuğrul Günay bir sanat borsası önerdi. 2011 yılında da Kadir Topbaş bir menkul kıymetlendirme borsası önermişti. Bu arada bir bilgi, bir parantez. Bu dünyanın en köklü iki müzayede şirketinden, sanat müzayedesi, antika müzayedesi şirketinden biri olan Sotheby's'te, yani İngiltere merkezli Sotheby's'te, bu şirket çağdaş Türk sanatı müzayedeleri de yapıyor. Bir taraftan lüks emlak portföyü de sunmaya başladı. Yani Türkiye'de özellikle Bodrum bölgesinde, belki oralarda görmüşsünüzdür şeylerini, tabelalarını falan. Artık emlak borsası da yönetiyor. Emlak piyasası da yönetiyor. Antiparantez, bu İngiliz şirketi, bu köklü İngiliz şirketi 1983'te bir Amerikan emlak devine satıldı. Yani bugün Sotheby's'in sahibi bir emlak, büyük bir emlak, dev bir emlak girişiminin patronudur. Yani bu da bu sanatla emlakın finansal birliğinin önemli bir göstergesi bence. Evet, yani bu emlak bankacılığı olunca ne oluyor? Sonuçta siz hiç bilmediğiniz, görmediğiniz bir takım sanat eserlerinin bir takım hisselerine sahip olabiliyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki ben Picasso'nun Guernica'sının binde 8 hissesine sahibim falan. Anlatabiliyor muyum? Bu oluyor. Veya hiç bilmiyorsunuz. Çünkü bunlar da aynı borsa sayfalarında gördüğünüz gibi bir takım adlar. Yani ha şirketin adı, ha bir ressamın adı. Anlatabiliyor muyum? Yani diyorsunuz ki işte Klimt'in çıplağının binde 12'sini aldım geçen gün falan. Yani seneti sattım, onu aldım falan. Bunları bilmiyorsunuz. Kimse görmüyor bunları. Sanat bankacılığı bu yola gidiyordu ve şu anda da bazı Amerika'da özellikle emekli fonları, sigorta fonları aynen bu dediğimi yapıyor. Yani sanat eserleri hissesi satıyor. Evet, yani sonuçta emlak gibi sanat da amacını gerçekleştiremiyor. Yani izlemeleri için, görmeleri için, hissetmeleri için yaratıldığı insanlara, kamuya, topluma ulaşamıyor. Ve tabii ki sanat eserleri kadar sanatçılar da bu cinayete kurban gidiyor. Yani siz, çünkü bir sanatçının eserlerini ortadan kaldırırsanız, anlatabiliyor muyum? O sanatçıyı da yani ortadan kaldırmışsınız demektir. Bilinmiyor. Yani mesela Klimt rekorlar. Klimt'in en iyi eseri 145 milyon dolara bundan müzayedede gitti. Bilmiyoruz artık o eseri. Kimse göremeyecek artık.
Şeyin bu kozmetik yapan firmanın sahibinin Amerikalı kasasına kalktı. Zaten bunlar ortalığa çıkamaz artık. O kadar değerli ki bunlara kimse sigorta etmiyor. Yani işte böyle birkaç hafta önce Paris'e gittim. Çok önemli sergiler vardı. Paris'teki sergiler dökülüyor. Paris'te o kadar büyük sergiler olurdu ki. Dünyanın bütün müzelerinden eserler gelirdi. Böyle tematik sergiler. Böyle günlerce dolaşsanız bitiremezdiniz. Hiç öyle değil. Hepsi müzenin deposunda ne varsa üst kata çıkarıyor, sergiliyor. Ne kadar satarsa. Onun için katalog dili falan da artık satışla ilgili olmuş. İşte size erkek çıplağın en büyük sergisini açıyoruz falan. Yani bu katalogda bu yazılmaz ki. Hele Fransa'da. Fransa'yı düşünsenize, yani müzeciliğin vatanı burası. Getiremezler. Çünkü kimse taşıyamaz. Hiçbir nakliye firması, havayolu bilmem ne bedeli 145 bin 150 milyon dolar olan bir eseri bir yerden bir yere taşımaz. Mümkün değil bu. Gelmez yani artık. Dolayısıyla göremiyoruz. Aynen mesela yine en son büyük rekor Francis Bacon kırdı. Yani Francis Bacon'ı düşünün. Yani Francis Bacon böyle son derece deli, son derece aykırı bir sanatçı. Yani böyle bir eserini sattığında bütün parasıyla bütün mahalleyi Londra'nın en lüks restoranına götürüp en pahalı şampanya açtı. Öyle diyor. En pahalı şampanya diyor. Yani öyle şu şampanya, bu şampanya, en pahalı şampanya bilmem ne. O gece eziyorlar onu mahalleliyle birlikte. Yani bakkal, çakkal falan öyle bir adam zaten. Ya bu adam hakikaten buna mesela İngiliz hükümeti Thames'in kıyısında inanılmaz bir şey yaptırdı. İyi bir mimara bir stüdyo yaptırdı. İşte böyle skylight'lar var, bilmem, ideal ışıklar bilmem. Çalışamadı adam. Yine evine gitti. Yani boyaları yine küvetin içinde karıyor. İşte oradan şey yapıyor. Aynı küvetin içinde duş alıyor falan. Böyle deli bir herif yani. Anlatabiliyor muyum? Yani ne bileyim orada da bir ışık alan bir yeri var falan. Bir kere oradan hırsız giriyor. Yani <laughs> hırsızın ırzına geçiyor. Yani şey gay kendisi. Anlatabiliyor muyum? Ve ahbap oluyor. İçiyorlar yani. Böyle bir adam yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu adamı göremiyorsunuz bunun eserlerini. Yok yani 150 milyon doları nerede göreceksiniz abi bunu? Yani şu kadarcık reprodüksiyonlarını görürseniz ne ala. Yoksa göremiyorsunuz. Bitti. Yani dolayısıyla hakikatini kaybediyor bunlar. Yani nasıl bir emlak oturmak için yapılmıyorsa, iskan edilmek için yapılmıyorsa artık sanat eseri de büyük ölçüde sanatçısı istesin istemesin dolaşıma giriyor ve orada kaybolup gidiyor. Yani amacını, varlığını gerçekleştiremiyor.
Evet. Bu sanat emlak sarmalının etkin olduğu bir başka alan tabii ki kentsel dönüşüm. Sanat uzun zamandır bu kentsel arsa ve rant üretmenin manivelası gibi görülüyor. Bu konudaki efsane de yine New York'ta başlıyor biliyorsunuz. Soho'da başlıyor 60'larda. Soho'da Porto Rikolu ve Afrikalı işçilerin çalıştığı imalathaneler sanatçı atölyelerine dönüştürülüyor, galerilere dönüştürülüyor. Guggenheim, yani Frank Lloyd Wright'ın Guggenheim'ı aşağıda hemen Soho'da bir şey açtı. Bir merkez açıyor, bir şube açıyor falan, böyle bir sanatsal dönüşüm yaşıyor Soho ve bu gentrifikasyon terimi de aynı anda çıkıyor. Aynı hadise nedeniyle ortaya çıkıyor. Yani soylulaştırma diye Türkçeleştiriliyor veya mutenalaştırma diye. Evet ve bu artık bu endüstri metropolleri terk ettikçe bu post endüstriyel dönemde endüstriyel bölgelerin sanat eliyle dönüştürülmesi de bu konuda ki diğer bir örnek. Mesela Tate Modern biliyorsunuz, bu South Bank, pardon, Southwark Bankside bölgesini bir kültür, hizmet ve finans mahallesine çeviriyor. Hakikaten Tate Modern açıldı. O sıralarda oraya gittiyseniz görmüşsünüzdür. Bir vinç ormanıydı orası ve dünyanın en önemli galerileri küreselliğe oynayan, yani birçok merkezde şube açan işte White Cube falan gibi galeriler bu bölgeye üşüşmüştü. Tabii inanılmaz fiyatlar sıçramıştı. Tabii ki bu şey bir paketin parçasıydı. Tate Modern bu paketin diğer projeleri The Dome, The Wheel ve The Bridge'di. Foster'ın Bridge'i zaten o da şeyi bağlıyordu. Tate Modern'la karşıdaki kiliseyi birbirine bağlayan böyle şey bir yani heykelsi bir köprüydü. Bu The Dome'la The Wheel aslında iflas etti. Hata yapıyor olabilirim. Koray, hata mı? Calatrava'nın mı köprü?
Foster'ın köprü çalışmadı sonucu zaten.
Hı. O da mı çalışmıyor?
Kapatmak zorunda kaldı.
Ha, o zaman yani Tate Modern dışındaki paketin 3 ayağı demek ki şey zaten iptal. Hı hı.
Evet. Ama bu müzeleşme, sanat ve kentsel dönüşüm ilişkisinin tabii ki en efsanevi örneği Bilbao oldu. Bu bir ağır endüstri kentinden, yoksul bir ağır endüstri kentinden bir kültür, turizm ve hizmet kentine dönüştürüldü. Burada da tabii bu efsanenin başını çeken Bilbao'ydu. Böyle 10-15 projelik bir paket vardı. İşte hepsi birer Startech tarafından tasarlanan bir paket vardı. Calatrava, Zaha Hadid, Foster. Foster yanılmıyorsam metro girişleri, Calatrava o köprü. Philip Stark'ın projesi vardı. Isozaki'nin projesi var. Bir de bir sanatçının, Daniel Buren'in bir projesi vardı. Ve bu projelerle Bilbao sahneye çıktı. Evet. Ve Bilbao sanatın iletişim gücünü kullanarak kentleri küresel metropoller olarak markalandırmanın sembolü oldu. Evet, bu müzelerin kentsel dönüşüm üzerindeki etkisine müze urbanizmi deniyor. Museum urbanizm. Ve bu süratle örgütleniyor. Yani şu anda mesela MoMA falan inanamayacağınız bir şekilde urbanizmle uğraşıyor. Sergileme değil, bayağı uğraşıyor. Mesela Queens'le uğraşıyor. Efendim Detroit'le uğraşıyor. Yani Detroit'i yok olmaktan kurtarılması için falan ortaya bu sanatçılar sürülüyor. Onlar örgütleniyor. Ve bu kreativite, yaratıcılık denen şey yükseltiliyor. Bir yaratıcı sınıftan bahsediliyor. Ve bütün bu şeyin, kentsel dönüşümün dinamiği olarak, zihni olarak bu yaratıcı emek örgütlendiriliyor. Yani sanat araçsallaştırılıyor. Evet. Ama bence Bilbao hakikaten sanat mimarlık ilişkisinin bu tarihsel rekabetinde öteden beri, antikiteden belki daha öncesinden beri yaşanan bu sanatla mimarlık arasındaki büyük rekabetin, büyük çatışmanın tarihinde yaşanan çağdaş dönüşümün de sembolü.
Ve bence Bilbao'yla, yani daha önce Centre Pompidou'da bu bağlamda düşünülebilir, anılabilir. Ama bence asıl Bilbao'yla bütün bu tarihsel çatışmadan mimarlık sanatı ezerek çıktı. Oysa 19. yüzyılda sanat zirvedeydi. Yani Rönesans'ın başlangıcında işte, loncalarda örgütlenen, şairlerle, filozoflarla, müzisyenlerle aynı ortamlara giremeyen ressamlar, efendim eczacılarla aynı loncada örgütlenen, çünkü boya karmak asıl şey sanatçının. Asıl sanatı boya karmak olmuş, eczacılarla aynı. Rönesans'la birlikte yükselmeye başladı ve 19. yüzyılda gerçekten hem edebiyat üstünde hem mimarlık üzerinde büyük bir etki sahibi oldu. Bunun bence en önemli yapılarından biri Schinkel'in Berlin Müzesi'dir. Schinkel'in Berlin Müzesi, yani Altes Müze, müze olarak tasarlanan ilk yapı. Ve bu müzeyi incelerseniz, özellikle planlarına bakarsanız, bu tamamen modern sanat tarihinin babası sayılan Winckelmann'ın tarihinden türeyen bir şemanın mekansal kopyasıdır. Bu Winckelmann'ın tarihi neye dayanıyordu? Winckelmann'ın tarihi sanatın ulusal ekollere tasnifine dayanıyordu. Yani daha önce işte imparatorluğu, aristokratları, efendim ruhbanı, İncil'i temsil eden sanat modern müzelerde artık ulusları temsil etmeye başlamıştı. Yani müzeyi nasıl geziyorsunuz? Hala gidin şeye, Louvre'a veya yine Berlin Müzesi'ne, işte Flemenk okulu, Fransız okulu, İtalyan okulu falan gibi bunlar o müzelerde kamusallaştırıldıkça bu müzenin yeni tasnif sistemine uygulanıyordu. İkinci tasnif sistemi neye dayalıydı? Kanona, estetik kanona dayalıydı. Yani estetik hiyerarşiye dayalıydı. En büyükler, masters, ustalar. Mesela Rafael. Ve Berlin Müzesi'nin mimarlığına bakarsanız, yani pencerelerin bile ne kadar vakti zamanında, şimdiki teşhir sisteminde değil, bu tarih şemasına, Modern tarihin bu tasnif sistemine uygun olduğunu öyle görürsünüz. Yani o bayağı tarihin şeması gibidir. Yani oradan okutabilirsiniz şeyi. Yani bir kronoloji vardır, ulusal okullar vardır ve bir estetik kanon vardır. Oysa Bilbao tabii Schinkel'in müzesinin tam karşıtı. Tam karşıtı ama. Arada yalnız 20. yüzyılda, 19. yüzyıldan 20. yüzyıla geçildiğinde şöyle bir şey oluyor. Hepimiz biliyoruz. Mühendislik çok yükseliyor. Bu bilimsel teknolojik devrimle mühendislik çok yükseliyor. Hem sanatı hem mimarlığı çok etkiliyor. Makine estetiği. Mesela Le Corbusier'in bir Ford otomobil üzerine Parthenon'un oranlarını çalıştığı şeyler vardır. İşte eskizleri, etütleri vardır falan. Zaten biliyorsunuz bir şeye de, eve de işte bir makine olarak tanımlıyordu. Çünkü 20. yüzyıl başında zaman egemendi. Zaman. Yani 20. yüzyıl başı zamanın zamanıydı. Halbuki 20. yüzyıl sonu mekanın zamanıydı. Ve mimarlık egemen oldu. Yani mimarlık mühendislik üzerinde de sanat üzerinde de tam bir egemenlik kurdu. Yani bugün ne yapıyor? Gehry işte böyle bir takım işte plasterinlerle, şunlarla bunlarla bir takım şeyler yapıyor. Ondan sonra mühendisler alıyor. Ondan sonra inanılmaz programlar geliştiriyorlar, inanılmaz malzemeler buluyorlar falan. Yani bir jestle başladığını söylüyor ve onu bir gerçekleştirecek bir şekilde mimarlığa hizmet ediyorlar. Evet. Bilbao'da yani gidenleriniz biliyordur. Hakikaten bir heykel gibi çalışılmış ve müze işleviyle Bilbao'nun hiçbir ilgisi yok. Bilbao bir spektakl. Ve dediğim gibi öyle çalışıyor. Bundan yıllar önce belki siz Erdoğan Bey hatırlarsınız, bir ENI konferansı oldu Ankara'da. Bu hani Eisenman, Frederick Jameson falan filan bu ekip geldiler. Mesela orada Zaha Hadid konuşmasında dedi ki ben mimari projeye bir jestle başlarım dedi. Yani böyle bir çizgi çizerim falan öyle başlarım. Yani şimdi ben okuduğumuz mimarlığı hatırlıyorum. Yani biz yani bir Bauhauslu'dan ders aldık. Yani biz işte bilmem işlev analiziyle başlıyorduk. Yani işlev şemalarıyla başlıyorduk. Anlatabiliyor muyum? Ve mimarlığın namusuydu yani o.
O işlevin mimarlıkta, tasarımda ortaya çıkması falan bir mimarlığın namusuydu Adolf Loos'un sözleriyle. Burada ise dediğim gibi bir spektakl önemli olan, bir gösteri önemli olan ve zaten ana galerisi Fish Gallery diyor, balık galerisi. Ana galerisi zaten biliyorsunuz böyle, yani oraya resim falan asamazsınız ki. Bilbao Müzesi'nde. Aynı zamanda yani bir müzede hiç rastlanmayacak sipariş sabit sanat eserleri var. Mesela Jenny Holzer var, Oldenburg var, Richard Serra var. Tam Fish Gallery'nin ortasında. Bu Fish Gallery'de zaten büyük şirketlerin ziyafetleri veriliyor. Zaten burada giderek motorcycle art falan diye, yani BMW motosikletlerin de sanat kabilinden sergilendiği büyük sergiler açıldı falan. Böyle bir müze, buna şeyleri biliyorsunuz, gösterileri biliyorsunuz. Gezerken birdenbire duman sarıyor her yeri falan. Siz neye uğradığınızı şaşırıyorsunuz. Audio guide'ı alıyorsunuz. Audio guide ne diyor? İşte hep Gehry'yi anlatıyor. Sanatçı değil. Gehry'yi anlatıyor ve diyor ki gidin diyor. İşte bu kum taşlarına dokunun diyor. Ne kadar müthiş falan. Anlatım. Yani bir müze ya burası. Yani demiyor ki işte bak Picasso'ya bakın, işte bu resim şunu anlatıyor falan filan, öyle bir şey yok. Anlatabildim mi? Kafeye giriyorsunuz. Kafe içinde olduğunuz binanın resimleri var kafede asılı. Müze kafesi ya burası. Yani daha önceki müze kataloglarına bakın, hepsinin kapağında o müzedeki bir şaheserin resmi vardır. Şimdi öyle mi? Hepsinin kapağında şeyler var. Binaların fotoğrafları var. Evet, böyle bir mimarlığa Gehry'yi cesaretlendiren kim? Thomas Krens. Thomas Krens 1980'lerde Guggenheim'ın başına geliyor. Yani Frank Lloyd Wright'ın tasarladığı müzeyi yöneten vakfın başına geliyor. Onun derdi şu: müzeyi satmak. Çok açık bir adam. Yani hiçbir şeyini saklamıyor. Benim derdim müzeyi satmak diyor ve müzeyi aynı diğer küresel korporasyonlar gibi, büyük şirketler gibi bir zincir halinde örgütlemek diyor. Ve birdenbire zaten dünyanın bir sürü yerinde Guggenheim projeleri patladı. Bunların bir bölümü gerçekleşti. Büyük bir bölümü ise çok pahalı olduğu için gerçekleşemedi. Şimdi süren bir Abu Dhabi var, en büyük proje. Ve en büyük Guggenheim zaten. Yani bu şeyin, bu müzeyi şirketleştirmenin ve yani sanat üzerinden pazarlamanın mucidi Thomas Krens. Ne diyor Thomas Krens? Ben müzeyi mimarlık üzerinden satarım diyor. Umurunda değil sanat.
Mimarlık üzerinden sattığını söylüyor. Zaten bir taraftan da çağdaş sanata bakarsanız, yani çağdaş sanat cephesinde ne oluyor diye bakarsanız, çağdaş sanat da modern sanatı parçalıyor. Yani modern sanatı müzesiyle, tarihiyle, estetiğiyle 500 yıldır